YouTube kanalıma aktif olarak içerik yüklemeye başladığım iki bin on dokuz Mayıs ayından bu yana tam bir sene geçti ve YouTube kanalım sizlerin de desteği sayesinde yüz kırk binin üzerinde yeni abone kazandı. İzlenmeler milyonları aştı. Peki bunun maliyeti bana ne oldu? Merhaba, ben Mesut Çevik. Tam bir senedir kişisel YouTube kanalımda teknoloji ve hayat dair gündem konularını değerlendiriyor, şirketlerin batış çıkış hikayelerini anlatıyor, yeni teknolojiler hakkında bilgiler vermeye çalışıyorum sizlere. Ne güzel ki bu da karşılığını buldu ve kanalım bir sene içerisinde tahminlerimin çok ötesinde bir büyüme ivmesi yakaladı. Bu videonun başında aynı zamanda YouTube'un kanalın yüz bin aboneyi geçmesi karşılığında gönderdiği plaketi de açacağım ve YouTube kanalımın bana maliyetini anlatacağım sizlere. Evet, YouTube kanalı yüz bin aboneyi geçti. yüz elli beş bin abone var bu videonun çekildiği sıralarda. Aynı zamanda aylık milyon izlenmeyi de aşmış durumdayım. Bu sayıları söyleyince büyük ihtimalle hepinizin aklına ya bu adam inanılmaz para kazanıyor olsa gerek çünkü YouTube'da bir reklam paylaşım sistemi var diye gelmiş olabilir. Evet, YouTube'da reklam paylaşımlarından dolayı belli bir para kazanıyorsunuz ama bu düşündüğünüz kadar yüksek değil. Fakat bir de işin diğer kısmı var. Hangi kısmı biliyor musunuz? Vergiler. Evet, bu videoda bir YouTuber'ın ödemesi gereken vergileri de anlatacağım sizlere. YouTube ekibi yüz bini geçmeyi simgeleyen bu plaketin ne anlama geldiğini anlatan, aynı zamanda takdir eden bir yazı göndermiş. Teşekkür ediyorum kendilerine. Plaket kim tarafından hazırlandıysa onun ismini de burada bir karta koymuşlar. Oldukça güzel bir düşünce gerçekten. Ve işte sizlerin desteği sayesinde aldığım YouTube'un yüz bin plaketi. Benim için gerçekten çok anlamlı. Çünkü kişisel YouTube kanalımı daha öncesinde deneysel videolarım için tutuyordum. Şimdi ise aktif olarak içerik üretiyorum ve bu içeriğin de sizler tarafından takdirle karşılandığını görüyorum. Bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Herhalde yeni videolarımda arkada, burada YouTube plaketini sergiliyor olacağım. Sıra geldi işin maliyetini konuşmaya. Herkes ne kadar kazandığını merak ediyor. Sen kalkmışsın burada maliyetten bahsediyorsun diyebilirsiniz. Evet, bu kanalın bir özelliği var. Farkındalık yaratmak ve bazı bilinmeyenler konusunda ışık tutmak istiyorum her zaman. İşte bu videoda ödemeniz gereken vergilerden, ödediğim vergilerden konuşacağız. Şöyle bir durum var. YouTube'da bir kanal açtığınızda ve bu kanal gelir elde edebilir duruma geldiğinde, yani YouTube'un paneline girip bu kanalda artık para kazanmayı aktif et diyebildiğiniz anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti sizi bir şirket olarak kabul ediyor. Tuhaf geldi değil mi? Yaşınız fark etmiyor. sekiz yaşında olun, on yaşında olun, isterseniz seksen yaşında olun, ev hanımı olun, iş adamı olun. Hiç fark etmez. O para kazanmayı aktif ettiğiniz anda artık siz bir şirketsiniz, tüzel kişilik kazandınız ve ne yapmanız lazım? bir lira dahi kazansanız bunu beyan ederek vergisini ödemelisiniz.
Bu yüzden aman dikkatli olun, bir limit falan yok YouTube'da. Yani sekiz bin liraya kadar kazançları herhangi bir şekilde beyan etmeme gerek yok diye düşünmeyin. bir lira dahi kazansanız bunu beyan ederek her ay vergisini düzenli ödemeniz gerekiyor. Peki ödemeniz gereken vergiler ne? Bunları anlatayım mı size? Bakın, Google'dan bankaya para yattı, bin lira yattı diyelim. Bu bin liranın ilk önce yüzde on sekiz K D V'sini ödüyorsunuz. Daha sonrasında ise dahil olduğunuz gelir vergisi dilimine bağlı olarak yüzde on beş ile yüzde kırk arasında değişen oranlarda bir gelir vergisi ödüyorsunuz. Şahıs şirketiyseniz yüzde on beş ile yüzde kırk arasında değişiyor bu. Limited şirket kurarsanız yüzde yirmi kurumlar vergisi ödüyorsunuz sadece. Bitti mi? Bitmedi. Bunlarla kurtulamıyorsunuz tabii. Muhasebe giderleriniz var. Eğer şahıs şirketiyseniz iki yüz elli lira civarında, iki yüz yetmiş lira civarında bir muhasebe gideriniz oluyor. Eğer limited şirket kurarsanız sekiz yüz liraya aşıyor bu giderler. Bitti mi? Bitmedi. Her ay düzenli olarak gerçekleşen bu beyannamelerde kullanılan damga pulu vergisi vesaire derken sadece bir şahıs şirketinin sıfır lira kazansa dahi, yani o ay hiçbir gelir elde etmese dahi devlete ödemesi gereken para, yapması gereken harcamaların toplamı üç yüz elli lirayı buluyor. Ve ki bu kadarla sınırlı mı? Değil tabii ki. Şimdi benim bir avantajım var. Nedir bu? Benim evim bana ait. E bu sayede ne ödemiyorum? Stopaj ödemiyorum. Eğer ev size ait değilse, bulunduğunuz YouTube videolarını kayıt ettiğiniz ortam kiralık bir evse ya da kiralık bir ofisse bir de stopaj ödemeniz gerekiyor. E peki bununla sınırlı mı? Değil tabii ki. Ne yapmanız lazım ayrıca? Şimdi ben donanım haber nokta com'da genel yayın yönetmenliği görevi yürütüyorum ve bu görevden oldukça memnunum. YouTube işi benim hobi işim. Bu yüzden zevkle yapıyorum bunu. Haftada birkaç video atsam benim için yeterli oluyor. Eğer primlerin bir şirket tarafından ödenmeseydi bir de Bağkur primi ödeyecektim. Bu da bin on beş lira. Zamanında ödediğimi varsayıyorum. sekiz yüz yetmiş lira civarında her ay Bağkur primi de yatırmak zorunda kalacaktım. Ama ben diyorum ya şanslıyım çünkü Bağkur primini de ödesem zarardayım yani. Cebimden para harcayacağım ki YouTube'da bir şekilde bu kanal var olabilsin, tutunabilsin. Şimdi dışarıdan bakıldığında ben hep fırın örneğini veririm. Bir fırına gidiyorsunuz, parayı veriyorsunuz, ekmeği alıyorsunuz ve şöyle düşünüyorsunuz. Ya bu fırına geliyor insanlar, on lira veriyorlar, on ekmek alıyorlar, yirmi lira veriyorlar, yirmi ekmek alıyorlar. Ne kadar karlı bir iş, sürekli de sırada adam var. Ama arkada fırıncı ne yapıyor? Unu alıyor, insan çalıştırıyor, vergisini ödüyor, dükkanın bir kirası var, işletme maliyetleri var. Bunları biz düşünmüyoruz. Biz neyi görüyoruz? Parayı verdik, ekmeği aldık ama parayı aldı adam, bak para kazandı diye görüyoruz. Öyle bir durum yok tabii ki, o ürünün bir maliyeti var. İşte YouTube'da bir kanal açmanın maliyeti de böyle. E peki ben ne yaptım? Bakın YouTube'a ilk girdiğimde Ne kadar şanslıydım ki bütün faturalandırma, vergilendirme işlerini ben bir ajansa emanet ettim. Dedim ki ya ben bu işlerden anlamıyorum, ben bunu hobi olarak yapıyorum ama ileride kanal büyüyebilir ve para kazanması aktif. Ben bu işlerle uğraşmak istemiyorum. Yasal bir yük oluşmasın bende. Bunun vergileri düzenli olarak ödensin. Ajans sizin için tüm vergileri ödüyor. Çok büyük bir kesintiye uğruyor orada. Neredeyse yüzde ellisi gidiyor kazanılan paranın ve size bir para aktarıyor. Buradan kazanılan parada eğer videolarınız milyonlar izlenmiyorsa inanın hiçbir zaman bu vergileri, giderleri kurtaracak miktarlarda değil. Ama dedim ya, ben zaten donanım haber nokta com'da çalışıyorum. Bu benim hobimdi ve buraya kadar gelebildim. Daha sonrasında ise ajans iş değişikliği yapınca, influencer market işinden çıkınca nerede kaldım? Boşlukta kaldım. Şimdi iki tane seçenek belirdi karşımda. Nedir bu? Ya para kazanmayı tamamen kapatacaksınız YouTube'dan ya da bir şirket kurarak vergilerinizi ödemeye başlayacaksınız. Ben şirket kurma işinden anlamadığım için ilk seçeneği değerlendirmeye aldım. Yani para kazanmayı tamamen kapatıp bu işi hobi olarak devam ettireyim. Daha sonrasında ise her zaman bir bilene sormakta yarar var. Sevgili Ahmet Usta'ya sordum. Fintech dendiğinde, finansal teknolojiler dendiğinde Türkiye'deki sayılı isimlerden bir tanesi. Kanalı da var. Ben takip etmenizi şiddetle öneriyorum sizlere. Mutlaka girin bakın, çok güzel konulardan bahsediyor kendisi. Bilgili bir insan. Dedim ki Ahmet abi böyle böyle bir durum var. Yani ortada kaldım. Ben biliyorsun zaten bir şirkette çalışıyorum. Hobi olarak yapıyorum. Yasal yükümlülük almaya gerek var mı? Yani ne yapayım? Dedi ki şu linke gir. Mükellef nokta co. Tek bir site. Ya şimdi şirket kurma denince aklımıza ne geliyor? Vergi dairesine gideceğiz, notere gideceğiz, imzalar atılacak, bir muhasebeciyle anlaşacaksın, fatura basılacak filan. Bu beni açıkçası çok yoruyordu. Eğer zaten süreç böyle olsaydı büyük ihtimalle şu anda YouTube kanalım tamamen kazanca kapalı olurdu. Ama Mükellef nokta co'ya girdim ve gördüm ki tek tıkla şirket açılabiliyormuş. Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerçekten de aslında dijitalleşme konusunda dünyadaki sayılı devletlerden bir tanesi. En iyisi diyemeyiz ama kesinlikle kötü bir yerde değiliz. Tek tıkla şirket kurabileceğimiz, hatta yerli girişimlerin buna aracılık edebileceği sistemler geliştirilmiş durumda. Tabii ki Mükellef nokta co'yu kullanmak zorunda değilsiniz ama Mükellef nokta co'yu kullanmaya başlarsanız eğer her şeyi tek noktadan hallediyorsunuz. Ben açıkçası eğer Ahmet abi arada olmasaydı böyle bir siteden şirket kurulabileceğini aklımın ucundan geçirmezdim. Çok da güvenemezdim. Neden? Yani bunca zaman ne görmüşüz geleneksel olarak? Sıralarda beklenmesi lazım, imzalar atılması lazım. Devlet işi bu. Yani devlet işi olunca o imza olacak, o sırada bekleyeceksin mutlaka, değil mi? Bir memurun suratını göreceksin. Böyle bir şey olmadı. Sanki bir sanal ticaret sitesinden alışveriş yapıyormuş gibi Mükellef nokta co'dan girdim. Pakete şahıs şirketini ekledim. İleri ileri dedim. Kredi kartı bilgilerimi girdim. İşte bulunduğunuz yer sizinse eğer tapusunu yüklemenizi falan istiyor. Onları yükledim. Ve bir günün sonunda, ben bunu pazar günü yapmıştım. Pazartesi günü e-faturam, e-imzam, şirketim hazır haldeydi.
Salı günü e-imzam da bana teslim edildi. Böylece dokümanları imzalayabilir hale geldim, resmi dokümanları. Bilgisayarın başında oturduğum yerden şirket kurdum ve vergi mükellefi oldum. Şimdi vergi mükellefi deyince ne dedik? Mesela eğer eviniz kiralıksa stopaj ödemeniz lazım. Belli şeylerden belli yollarla kurtulabiliyorsunuz. Vergiden kaçınma diye bir yol var. Yani vergiden kaçınmayla vergi kaçırmayı sakın karıştırmayın. Vergiden kaçınma nedir biliyor musunuz? Size sağlanan hakları kullanarak daha az vergi ödemektir. Mesela dedim, yani eğer kiralık bir yerdeyseniz gerçekten yüksek oranlarda stopaj ödemeniz gerekiyor. Ama sanal ofis kiralama diye bir hizmet var. Bu yıllardır Türkiye'de yapılan bir şey. Mesela Mükellef nokta co'dan eğer bu sistemi yaparsanız oradan kiralayabilirsiniz ya da başka bir sanal ofis bulduysanız daha uygun fiyatlı oraya kiralayarak şirket adresi olarak orayı gösteriyorsunuz ve stopaj ödemekten kurtuluyorsunuz. Sadece belli sabit daha düşük bir tutar ödeyerek işiniz halloluyor. Mesela muhasebeci Mükellef nokta co size buluyor. O fiyatın içinde o da dahil. Ve ne yapıyorsunuz? WhatsApp'tan konuşarak, dokümanları yükleyerek her şeyinizi hallediyorsunuz. Çok ihtiyacınız olursa telefonun ucundalar, yardımcı oluyorlar. Şimdi muhasebe programları, eskiden neyi bilirdik? Biz logo mesela, değil mi? En ünlülerinden bir tanesi. E, son dönemde ben paraşütü çok duymaya başlamıştım küçük işletmeler için. Mükellef nokta co neredeyse size tam paket sunmak üzere hazırlanmış. Hatta yüzde yüz tam paket sunuyor diyebilirim. Bir muhasebe programınız da oluyor online olarak erişebildiğiniz. Paraşütle anlaşmaları var. Oradan panelinize giriyorsunuz. Size gelen e-faturaları görüyorsunuz. Çünkü artık e-fatura mükellefisiniz. Aynı zamanda fatura kesebiliyorsunuz. Tek tıkla bunları yapabildiğimi gördüm. Benim için keşke dedim daha öncesinde ajansla hiç anlaşmasaydım da en azından bu süreçte şu satın aldığım kameranın fiyatını belki çıkartırdım. Çünkü aslına bakarsanız ilk başta size anlattım ya, ödemeniz gereken bir sürü vergi var diye. Evet, bu vergileri ödüyorsunuz. Birçok ülkede ödüyorsunuz. Yani şimdi vergi deyince hepimizde şöyle bir şey oluşuyor. Ya bu devlet ne kadar vergi alıyor, çalışmayalım mı, bu paraları niye oraya veriyoruz falan filan diye. İnanın bana Fransa'da, Hollanda'da da çok fazla vergi ödeniyor. Ama aynı zamanda devletler insanlara vergiden kaçınma şansı da veriyor. Mesela K D V ödüyoruz dedik ya, K D V'den kaçınabiliyorsunuz. Birçok şeyi gider olarak gösterebiliyorsunuz. Yani bunu çeşitli blog yazılarında okuyabilirsiniz. Yine ben mükellef üyesi olduğum için Mükellef nokta co'daki blog yazılarında okuyarak gördüm. Market alışverişlerine giriyorum. Muhasebecim oradan K D V'den düşüyor mesela. Ya da bir ürün satın aldım. Demirbaş olarak satın aldım bunu. beş yıl süreç içerisinde elektronik eşyalar genelde beş yılda düşülüyor. Onun da bir tablosu var. Bakıp görebilirsiniz. Bütün o ürünün fiyatını ödeyeceğiniz gelir vergisinden düşebiliyorsunuz. Daha sonrasından kavradım ben olayı. Hani bazen böyle şirket sahibi insanları görüyorsunuz ya, en iyi kamerayı almış. Yani kırk bin liralık kamera almış mesela adam. Ya diyorsun abi sen kırk bin liralık kamerayı ne yapacaksın? Kenarda duruyor. Halbuki adam onu gelir vergisinden düşüyor peyderpey. Yani her yıl, evet beş yılda düşüyor ama en sonunda düşüyor. O vergiyi ödemiyor devlete, bir ürün sahibi olmuş oluyor.
Böyle şanslar verilmiş. E, ben de zaten harcama yapan biriyim. Işık alıyorum, mikrofon alıyorum, S D kart alıyorum. Bu harcamalar devam ediyor bu süreçte. Anlayacağınız, evet vergiler ilk başta çok yüksek görünüyorlar ama tabii ki siz daha azını ödüyorsunuz. Çünkü bu kanunen size tanınmış bir hak. Ama günün sonunda geleceğim nokta şu. Vergi mükellefi olmak zorundasınız eğer YouTube'da bir lira dahi kazanıyorsanız. Ve bunu eğer beyan edip ödemiyorsanız şu anda ileride banka hesaplarınız kontrol edildiğinde döküm orada duruyor. Google'dan gelen tüm parayı ne zaman yattığını vergi memurları görebiliyorlar. Ve daha sonrasında ne yapıyorlar biliyor musunuz? Diyelim ki on aylık süreçte, geçmiş döneme ait on aylık süreçte siz kazanca devam ettiniz. beş yüz lira geldi, üç yüz lira geldi, dört yüz lira geldi, tekrar iki yüze düştü, sonra tekrar bir üç yüz oldu falan. Böyle bir kazanç elde ediyorsunuz. Bunu beyan etmediniz hiçbir şekilde. Zaten çok az bir para. Ne yapacağım ki bunu beyan edip dediniz. Olay öyle olmuyor. İlk önce bu parayı beyan edip vergisini ödemediğiniz her ay için bir bin iki yüz lira size ceza kesiyorlar. on ay için her bir aya bin iki yüz lira, on iki bin lira bir cezayı baştan kabul ediyorsunuz. Ayrıca her üç ayda bir, bir bin iki yüz lira daha kesiyorlar. O da dört bin altı yüz lira para ediyor. on iki bin üstüne onu da ekliyorsunuz. on altı bin altı yüz liraları geçiyor ödeyeceğiniz para, sekiz yüz liraları. Daha sonra ne oluyor? Bir de geçmişe dönük ödeyeceğiniz vergiyi faiziyle tahsil ediyorlar sizden. Kısacası ne demeye getiriyorum? Bakın, eğer ele dişe dokunur, gerçekten de bu vergileri ödemeyi makul hale getirecek, bir muhasebeci tutmayı makul hale getirecek bir gelir elde etmiyorsanız, aman diyeyim, para kazanmayı aktif etmeyin. Hiçbir anlamı yok. Zaten şu anda ben mesela eğer Donanım Haber'de çalışan biri olmasaydım, bir de Bağkur primlerimi ödemek zorunda kalsaydım, kesinlikle ve kesinlikle para kazanmayı aktif etmezdim. Hiçbir şey gelmiyor. Yani hiçbir şey gelmiyor. Şimdi insanlara bir hobi, bir eğlence aracı olarak geliyor. Öyle düşünmeyin. Limit falan yok. Yeni çıkan düzenlemelerle, kararnamelerle beraber YouTube'da para kazanmayı aktif etmiş herkes yaş sınırı, gelir sınırı olmaksızın mükellef olmak zorunda. Bir ticari işletme olarak sayılıyor ve bunun ciddi maliyeti var arkadaşlar. YouTube'un bana maliyeti bu oldu. Bir şahıs şirketi kurmak zorunda kaldım ve aynı zamanda fatura işlerini yönetmek zorunda kaldım. Ama ne güzel ki bunu teknolojik altyapıyla çözmüşler. Bir şekilde tek tıkla bilgisayarımın üstünden halledebiliyorum. Eğer bir de gidip vergi kuyruklarında bekleme, vergi ödeyeceğim zaman mesela mükelleften bunu tek tıkla ödemek yerine sıralara girip ödemek zorunda falan kalsaydım ben bunu yapamazdım mesela. Yani çünkü benim vaktimin yüzde doksanını ben Donanım Haber'e dedike olarak çalışıyorum. Yani bir şey geliştireceksem, bir proje oluşturacaksam ilk önce orası için oluşturuyorum bunu. E oradan mı çalayım zamanı? Hani böyle bir zamanım yok. Hafta sonu yaptığım çekimlerde ne yapacağım? O zaman da vergi daireleri kapalı. Nasıl vergi ödeyeceğim?
Yapamazdım, bunu yürütemezdim. Siz de bu işe girerken kesinlikle bu işin artık Türkiye'de para kazanma aktifse eğer hobi olarak sayılmadığını, bir ticari işletme vasfında değerlendirildiğini unutmayın. Hobi olarak yapacaksanız çok güzel, para kazanmayı aktif etmeyin. Ama para kazanma butonu sadece bir buton değil, çok ciddi riskleri, sorumlulukları da beraberinde getiriyor. Sakın unutmayın arkadaşlar. Ama dedim ya, kaçınma şansınız da var diye. Hem Ahmet Usta'nın Medium'da bir şahıs şirketi kurmak isimli blog yazısını okuyabilirsiniz. Hem Mükellef Joe'da girip bloglarda şahıs şirketi, limited şirketi farkları ne, neleri gider gösterebiliyorsunuz, ne gibi sorumluluklarınız var, bunları okuyarak bu konuda bir karar verebilirsiniz. Devletin aynı zamanda yirmi dokuz yaşa kadar olan insanlara, genç arkadaşlarımıza bir fırsatı da var. Nedir bu? Büyük bir oranda gelir vergisinden muaf tutuyor bu arkadaşlarımızı. Eğer gençseniz, bir girişim oluşturmak istiyorsanız bir şahıs şirketi kurarak başlamada tam zamanı olabilir bu. Hem bu işleri öğrenirsiniz, gelir gider hesabı yaparsınız, vergi nedir, nasıl ödeniyordur, ne yapmanız lazım bunları öğrenirsiniz. Hem de ne işinizde yarar bu? Diyelim ki üç sene boyunca, dört sene boyunca vergi mükellefi olarak düzenli olarak vergilerinizi ödediniz. Bir şahıs şirketiniz de olsa bu şirketi işletmeye devam ettiniz. Daha sonrasında karşınıza bir fırsat çıktı. Teknoloji içerikleri üretiyorsunuz ve dedi ki bir tane büyük teknoloji şirketi, ya gel biz senden sponsorlu içerikler üretmeye başlayalım. Sen ama ilk olarak bizim data center'larımızı gez. Bunların güzel drone'lu mronlu bir çekimini yap. E şimdi sizde drone yok. E, bu çekimleri yapacak bir kameraman ekip var mı? Yok, siz sadece tek bireysiniz. Ne yapmanız lazım? Çok da büyük para verecekler. Belki iki yüz bin lirayı tek bir seferde kazanacaksınız böyle bir işten. Ne yapacaksınız? Birilerini tutmanız, kiralamanız lazım ama para harcamanız lazım önden. Belki de bir kırk bin lira harcayacaksınız o iki yüz bin lirayı kazanabilmek için. Vergiden sonra falan belki bir yetmiş seksen elinizde kalacak ama bir para kazanacaksınız. Kredi çekebilirsiniz ve vergi mükellefiyseniz eğer bir bankaya gittiğinizde banka sizi ciddiye alır. Neden? Siz bir şirket sahibisiniz. Siz yirmi beş yaşında yeni üniversiteden mezun olmuş bir adam değilsiniz. Siz vergi mükellefi olarak vergisini ödeyen bir kurumun sahibi oluyorsunuz. Tüzel kişilik oluyorsunuz ve gidiyorsunuz bankaya. Ben artık iş yapacağım, bana şu kadar kredi lazım dediğinizde sizi ciddiye alıp oturuyorlar. Kredi fırsatlarını değerlendirme şansı veriyorlar size. Ve o krediyi çeker işinizi büyütebilirsiniz. Zaten genel olarak baktığınızda evet, kredi eğer kullanmayı bilmiyorsanız, oradan gelen parayı zevkinize, sefanıza harcıyorsanız çok yanlış bir şey. Ama işinizi büyütmek için kullanıyorsanız, daha fazla para kazanmak için az miktarda kredi çekip bunu kullanabiliyorsanız müthiş bir şey, müthiş bir fırsat. Başkasının parasıyla daha fazla para kazanma fırsatı veriyor sizlere. Bunları unutmayın. Yani evet, bir yandan birçok sorumluluğu var, gideri var, uğraşı var.
Bunlar bir yanda duruyor ama diğer yandan da çok büyük fırsatların kapısını aralıyor sizlere. Başkasının çalışanı olmak yerine belki de işveren olma şansı veriyor. Değerlendirin derim sizlere. Sizlerin sayesinde bu kanal çok hızlı büyüdü. Hepinize sonsuz teşekkürler. Ama desteğinizi esirgemeyin. Bu videolardan eğer bir şeyler öğrenebiliyorsanız, size bir şeyler kattığımı düşünüyorsanız lütfen videoları beğenmeyi, yorumlarınızla desteklemeyi unutmayın. Ve eğer abone olmayı daha önce düşünmediyseniz şimdi düşünün derim, kanalıma abone olarak bana çok büyük destek verebilirsiniz. Ve burada kanalımda yer alan katıl butonuna tıklayıp elmas üye olarak kişisel çabalarıma büyük destek sağlayan Sezgin Özgürel ve Cihan Vural'a teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.